Bazen insan öyle bir an yaşar ki yüreğinin derinlerinde tuhaf bir boşluk hisseder. Dışarıdan kimse fark etmez ama kalbinin içinde görünmeyen bir ağırlık vardır. Sanki dünya bütün gürültüsüyle yürürken sen bir adım geride kalmışsın gibi. Tam o anda insan ruhu bir ses arar, bir işaret, bir hatırlatma, bir kapı aralayacak bir hikmet. Ve işte tam orada Allah'ın kelamı adeta kula şöyle fısıldar. Ey kulum, beni hatırla ki ben de seni hatırlayayım. Kardeşim, ruhunun daraldığı, kalbin yorulduğu, zihnin karıştığı her an sana şunu hatırlatmak için buradayız. Allah'ı bilmek, Allah'ı anlamak, Allah'ın kelamıyla buluşmak, insanın bütün dünyasını değiştirebilir. Bu kanalda işte bunun için varız. Kur'an'ın ayetlerini sadece bilgi olarak değil, kalbe işleyen bir nefes, hayata yön veren bir rehber, geceyi aydınlatan bir nur olarak işliyoruz. Burada dinleyeceğin her sure, her hikmet, her hadis sadece kelime değildir. Senin için hazırlanmış bir yol haritasıdır. Yorgun gönüllere ilaç, kırık kalplere merhem, karanlık zihinlere ışık olsun diye. Belki bugün içinden çıkamadığın bir sıkıntın var. Belki maddi bir darlık, belki bir hastalık, belki bir hüzün taşıyorsun. Belki de sadece ben artık huzur istiyorum diyorsun. Allah'ın kitabında her dert için bir şifa, her karanlık için bir ışık, her umutsuzluk için bir çıkış kapısı vardır. Biz de bu kanalda işte bu kapıları seninle birlikte açıyoruz. Sadece ayet okumuyoruz. Ayetlerin kalbe dokunan tarafını, insanın iç dünyasına yön veren hikmetleri, Resulullah'ın hadisleriyle desteklenmiş derin anlamları anlatıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir ayetin manasını anlamak bazen bir ömürlük yükü hafifletebilir. Kardeşim, bu manevi çalışmalar sadece bilgi vermiyor. Bir sadaka, bir hayır, bir vesile olma kapısı da açıyor. Sen bu videoları izleyip bir kişiye daha ulaştırdığında, paylaştığın her iz, attığın her beğeni, yazdığın her yorum, belki de hiç tanımadığın bir gönüle dokunacak ve o dokunuş senin için bir sadaka-i cariye olarak yazılacak. Belki bir kişi bu vesileyle tövbe edecek. Belki bir kişi bir ayeti hayatına alacak. Belki bir kişi sabır bulacak, huzur bulacak. Ve Allah o hayrın tamamını senin amel defterine işleyecek. Düşünsene, sadece bir paylaşım, sadece bir beğeni, belki bir kulun karanlık gecesinde parlayan bir ışık olacak. Bu yüzden kardeşim, bu kanalda dinlediğin her çalışma, her sure, her dua, Allah'ın rahmetine açılan bir kapıdır. Sen de o kapıya bir kişiyi daha götürdüğünde Rabbimizin huzurunda ben bu hayra vesile oldum diyebileceksin.